Adam pek beğenmiyordum ben. Bakalım. Yok, Kore'de bilgisayar var ya masaüstü. Adamlar Gaming House'a davet etti bizi. Gaming House'da yayın yapacağız. Zaten de ücretli yani. TikTok G G'nin falan sahip bunlar.
Senin aklını alacağım.
Biz ne alacağız şimdi? Rod of Hasabet mi? Bu, bu biz yanlış mı kasıyoruz chat sürekli? Rod of maske kasıyoruz ya. Yanlış kasıyoruz bence. Hasabet, Habaset'ten maske kasılıyor galiba. Değil mi? Aynen. Habaseti alıyorsunuz. Habaset ulti progluyor. Maske yakıyor.
Her hayvanın bir açlığı var.
Anladınız mı mantığı? Yani ee, şunu şunu aldık. Bunu alıyorsun. Ulti basınca maske aldığın zaman ultinin altında yuvarlak şey bırakınca maske yakıyor orayı. Mantık bu yani. Ahri'yi de pek sevmiyoruz ama neyse bakalım. Syndra Yıldırım aldım. Ben Yıldırım aldım. Syndra biraz lane'ini rahat oynar. Alt yerde oynamaya başlarız.
Daha önce ayrılmalıydım.
Hmm. Ne oldu? F P S'im yan düştü geldi. Q mu başlayalım ya? Q başlayalım bence. Bunu nasıl almak ya? Risk alsak iyiymiş.
Tüm benliğini görüyorum.
Ha böyle açsam da iyiymiş. Adam döverdik.
Benden korkmuyorsun değil mi?
Ama dövsek iyiymiş yani. Bunun bait deniyor. Milyona vuruyormuş gibi bait yapıyorsunuz. Küçük bir bait yaptık adama. Şimdi bunu alıp üstüne koşacağım adam.
Tilki gibi çevik.
Aha bok yedik.
Geçmişimle barıştım.
Dojladı adam hepsini. Ben de dojladım. Ama milyonlar öldük. Milyonlar tek attı. Adam cin gibiymiş. O da level bekliyormuş. Değil mi?
Hatalarının bedelini ödeyeceğim.
Güzel. Bu oynamıyorum ya. Range'e hakim değilim. Biraz range'e çalışmak lazım. Range'e çalışmak lazım biraz. Hmm. Atıyoruz mu kanka?
Doğanın ta kendiyim. Artık benimsin.
Oğlum milyonlar ölüyorum lan ben. Bu ne? Trade'i kaybettik. Milyonlar kesti beni. Bu ne lan? Milyonlar öldük arkadaşlar.
Aa, işte buradasınız.
Ne bu?
Benimle gezmeye mi geldiniz?
Hı? Lan milyonlar milyon vuruyor. Neyse altı eğleneceğiz. Bunu keselim ya. Bir almayayım neler yapıyor bu?
Zihnimde anılar birbirini
Kesebiliriz aslında. dört olacağım. Aynen. Yalandan bir yakalarsak herifi. Çarpma falan ama manam biter o zaman da. İyi oynamak lazım. dört oldu ya. Ne yok lan flash flash diyor ha. Yalandan bir flash atsan şuna var ya, neler yaparız.
Tadına bakacağım.
Neyse milyonumuzu iyi ya, milyon devam. Biraz base'leyelim bence. İyi vurduk ha. Güzel vurduk. Çocuğu fena tokatladık. Kazandık lane'i bir anda. Ne oldu? Jarvan gank tip atmamış.
Karnı doyanın ruhu da doyar.
Manam yok. Dikkatli oynarsak yeneriz bence. Base mi atıyor? Base T P istiyor. Yok istemiyormuş. Bizi bekliyormuş arkadan. Okey. Okey abi. Ben de initip base'leyeceğim ama ya.
Bu anı unutma.
O da base'lemek istiyor. Güzel eşit çıktı matchup'tan. İyi oynuyor herif. Kötü oynamıyor. Chat. Şimdi siteye bakamadık. Böyle yapalım. T P gerek yok bence.
Avlanmaya mecburum.
Açacak mı? Bence gerek yok ya.
Ama artık kontrolümü kaybetmekten korkmuyorum.
Büyük wave yürürüz. Hmm. Değil mi? Sporcu var mı? Benim bana yetiyor. Teleport da atmam gerek kalmadı. Leave game diyelim mi? Ha, nerede leave game? Aşağıdaymış. Lanmayınca.
Gülüşü hala aklımda.
Güzel. Canları aldık. Bu abi bize vuramaz bu. Canları aldık arkadaşlar. Mutlar bizi artık. Streamer'mış Udyr. Başka da kimse yokmuş burada. Aynen. Udyr streamer'mış chat. Yayıncıymış. Aslında staff alsak kötü mü olurdu ya?
Görmek istediğim çok şey var.
Nasıl değdi ona? Hmm, enteresan. Aha yedi onda.
<laughs> Koşalım. Bu orman gibi de vahşiyim.
Adam biraz değişik oynuyor ya. Yendim mi? Neyse teleportum var. Hasar atamıyoruz. İki Q wave clear'ımız var. Pot mu almış herif? Pot almış. altı oldum ben. Ne oldu? Jarvan dümdüz değine koşuyor. Ne oldu Jarvan?
Ve mirasını taşıyorum.
Beni mi özledin kanka? Base attık arkadaşlar. Teleportu yok. Benim var. O yüzden bunu kullanacağız. İyi oldu. Adamdan da önce altı olduk. Bayağı iyi oldu. Pot alalım hadi ya. Pot alıyor. Biz de nasıl almasak daha iyi. Bir de hızlı çıkardık.
Beni gerçekten seviyordu. Gerçek benliğimi gördü.
Bir tip geleceğim kanka.
Bunu asla unutmayacağım.
Yavaş oyna. Bunu alalım ya. Uf aldım güzel. Arkaya atsak daha iyi ama yapacak bir şey yok. Arkaya vuralım. Aman diyeyim abi kaçmasın. Bir yere bakmam lazım acilinden. Jarvan atlarsa diye nöbette bekleyelim de atlamıyor.
Keşfedilecek bir dünya beni bekliyor.
Atlasa belki yani yalandan iş yapmak gerekebilir. Bot lane'e yürümek gerekiyormuş diye tip. Burada bot lane move yeri burası galiba arkadaşlar.
Sana hazırladım.
Hmm, okey. Burada yürüsem mi ya?
Mevsimler bende de.
Bot fena luzluyor. Gerçi bitti luzlama işi. Kai'Sa base attı. Ana bitirdi Kai'Sa. Bunu oynayabiliriz ödül gelirse. Ama gelmez bence. Wave alacağız. Hmm. İnşallah ince biraz.
Pişmanlıkla yaşama.
Bu kadar yani. Zaten patlamadı ama bize. Dedim niye patlamadı? Garip. Bir şeyler dönüyor ama sağda solda. Ne oluyor anlamadım.
Ebedi ömrümde birçok hayat yaşadım.
Bunun manası da bitiyor. Buna biraz çalışsak keser miyiz diyeceğim de yok, canı var. Ee, range koruyor. Yürüyor, bir şeyler yapıyor kendi kendine. Ha, bisiklet atacak şimdi o ya wave vururken. Bisiklet atmak istemiyorum bana kanka. Şu milyonlar kaçıyor, deli oluyorum ya.
Ölümlülerin gölgesi ne kadar kısa. Leziz.
Büyü de kaçırdım. Aferin bana, büyü de kaçırdım. Bunu da kaçırdık, güzel. Çok güzel minyon kaçırıyoruz. Adam vursak mı ya biraz? Gıcık oldum çocuğa. Neyse.
Hmm.
Şimdi skill atıyor bize. Durmadan bir skill atıyor kardeşimiz.
İyisin.
Tutabilse skill'leri manası bitiyor.
Kaybolmadım. Sadece
Gelsene buraya, vurayım sana bir ya.
yaklaş biraz.
Neyse. Base at artık, manam bitti kanka hadi. Atmayacağım mı base? Yok, duruyor. Adam mana yüz tane skill attı, manası etmiyor. Ben oynarken mid lane'de bizim mana hemen bitiyor. Milletin mana etmiyor abi, ne bu?
Burası bana yuvamı hatırlatıyor.
Ulti bassam mı ya adama? Base attırmak için ne diyorsunuz? İyi mi olur ki? Hı-hı. Kaç gold? bin üç yüz. Direkt tek attı bir herif. Böyle de alacağım ya. Yetişecek büyük ihtimalle de almaya çalışacağım. Ama mana bitmiyor. İyi range koruyor. Bizim Ahri birazcık kaldı.
Tilki gibi çevik.
Minyonları kaçırmasak daha tatlı olacak yani var ya. O da kaçtı. Allah belamızı verecek. Böyle oynanır mı oğlum? Kaçırdım. Rudolf bitirdik şimdi. yüz tane minyon kaçırdım ya. Ahri'yle bir farm alamıyoruz. Rezalete bak. Gerçi şunu alalım şimdi. Şunu alsak rahat farmlarız. İtemden patladık. Şu an adamı kesebilirim bence ya. Adam dümdüz maske mi kasıyor iki item? Senin mana nasıl bitmiyor kanka? Anlatsana bir. Syndra. sekiz yüz tane skill spamliyorsun lane'de.
Şimdi bakınca ne kadar yol aldığımı görebiliyorum.
Çok garip lan. Herif mana da almıyor. Bitmiyor da manası. İnanılmaz. Tane minyon kaçtı. Okey, kötü değil. Şuna bir Q atarsam. Güzel.
Burada kimse yok.
Epeydir buralarda olsam da her gün yeni şeyler görüyorum.
Rudolf da bitecek bir wave'e. Bir wave alıp Rudolf almam lazım gidip. Bana geliyor mu Jarvan acaba ya? Adam bir de maske kasıyor. Enteresan.
Ha!
Ben tank kasıyorum diye maske kasıyor acaba? Çok garip. Olabilir.
Burada çok
Rudolf bitti. Bir base'leyelim, Rudolf alalım gelelim. Şarjlamak lazım. Aa, bottaki killere bak.
hemen
Geliyorum kanka, bu ne? Geldim geldim. Lan koşamıyoruz ki. Geliyorum.
özgürlük. Yanımda güvendesin.
Güzel. Udyr öldü mü la ona? Udyr da kesemiyorum. Ay cana bak adamın. Brand hadi aldın onu. Hadi Brand aldın oğlum onu. Bunu da kaçıralım beraber. Aldı değil mi Es? Okey. İkimiz de mi kaçırdık? <laughs> O da kaçırdı, ben de kaçırdım. Konuşma lan. B'yi bıraktık geldik. Zırlama. Ağlama. B'yi bıraktık geldik. Allah Allah. T P atalım. B'yi de kötü. Tamam tamam, easy easy. Güzel geldik. Nerf yedin da.
Beyaz tilkileriyle koşuşturmam günleri hatırlatıyor.
Ha, bir şey olmaz kanka ya. Yesin, bir şey olmaz. Bizimki buff'lı.
Beni bırakma.
Yemedim şimdi. Bana atsa ben yerim oğlum.
Tilki gibi çevik.
Bitirdim lan maske, bitiremedim ben. Ben burada bitti kanka. Rahat dur ya.
En kötü zamanda bile.
Oğlum var harbi diyorum, ben şu adam gibi skill atsam benim mana biter herif. Sabahtan beri skill spam diyor. Sıfır mana oynuyor, mana diyor. Bu ne kanka? Sıfır regen var lan sende çocuk. Bizde yok mu lan? Var bizde de. Allah Allah. Mana öyle dolduruyor muydu o kadar? Neyse. Udyr kesebildim mi onu? Ölmüş herif. İyi bari, ben bir kill asistimi de aldım.
Bahçesi olmayınca hava pek bir güzel kokuyormuş.
Tertemizinden botu cukkaladık. Flash'ım da duruyor benim. Onun flash yok galiba. Hmm, üç yüz elli beş koşuyor. Biz de üç yüz elli beş koşuyoruz. Bir de minyon kaçırmasam çok tatlı olacak var ya. Dalsam mı ulti multi bassam mı belki base Teleport yok abi.
Hayatımı yaşıyorum.
Yine kaçırdım. Deli olacağım. Deli olacağım. Deli olacağım kendime.
Sana hazırladım.
Allah deli olacağım kendime. Bu adam beni yeniyor mu cidden ya?
Işıldıyorum.
Hayırdır kanka, sen beni nasıl yeniyorsun ya?
Rüzgarın şarkısı
Hı, yeniyoruz bizi. Rahatta kalalım.
çok heyecanlı.
Adam level mi aldı?
Akıllı gidiyor.
Adam level aldı. Train ortasında mana geldi level aldığı için ulti bastı. Ama öldü. Kaçamaz, öldü öldü. Yeniyor lan beni. Nasıl oluyorsa garip. Udyr onu da kesersin kanka, oyna. Udyr'sın sen. Udyr'sın sen kanka. İnan. Kü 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 kü.
Bozuk çar. Bozuk çar. Vallahi bozuk çar. Fena bozuk çar chat. Ne alacağız? Bir şey alamıyorum, paraya bak. Neyse bekleyelim, zaten wave yok. Nasıl Udyr güzel mi arkadaşlar? Geçenki Udyr hatırlıyor musunuz? Sadece maskeyle herkesi tekliyordu. Hatırla, hatırlayan burada ama Udyr biz vardı. Adam çok rahat kesti ya. Garip, maske bitirse de tekmiyoruz yani. Enteresan. Ama doğru, Rodolphe zayıf şu an. Daha bitmesi gerekiyor değil mi? Değerleri düşük. Rodolph'u bitirmek gerekiyor. Adam level up'ı iyi ayarlamış bize. Güzel bait dedi, helal olsun çocuğa. Minik bir bait yaptı bizi burada adam. Hmm. Evet şu an vurmuyoruz ama item alınca vuracağım. İtem alınca vuracağız. Tamam, wave'e tek atmaya başladık. Rahat rahat farm alabiliriz. Topa doğru koşalım abi. Ulti geliyor.
Bugün her halimi seviyorum.
Geliyorum kanka, dayan. Çözdüm kanka. Sıkıntı yok. Devam devam kanka. Farmla farmla devam. Çözdüm, kimse yok. Devam et. Senin ikisini geldik, devam. Lane'e gidiyoruz şimdi. <laughs>
Bizim gibi olmaya devam.
on bir olmuş mu? Olmuş. Ahri geliyor. Şey Ahri diyorum, şey geliyor. Geliyor adam, geliyor. Adam geliyor. Kaçın. Es. Ölme oğlum la. Ölme la Es. Bak gitti, öldü değil mi Syndra'ya? Oh oh güzel. Kuleyi de alırsam bayağı bir güzel. Başat bu değil mi Ahri'nin? Bence güzel de Rodolphe ucuz ve güzel bir tanklık sağlıyor şampiyona. Hasar da veriyor. Rodolphe bitti on stack olunca abi çok inanılmaz güçlü bence hani. İlk kuleyi de aldık. Abi top almış ilk kuleyi. Güzel. Jax.
Kimin
Jax'ım yapmış. Jax'a güzel yardım ettik ama chat. Adam wave'i de aldı. İyi oldu ona yani. Ayıp edin ama bak. Allah ayıp edin kanka. Arkanda Soraka var diye haydi sen yani. Ha? Haydır sen ya Soraka var diye.
Sen de bir
Yine kaçırdık büyüğü. Oğlum bak Soraka. Şş.
Her hayvanın bir
Soraka rahat dur Soraka. Dead Pop alalım. Ne oldu? Kim ölüyor? Topu verdik mi? Toptan verdik abi.
<laughs> Koşalım.
Abi yürü diyor, yürüme diyor. Ne var? Ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun ne?
Evden çok daha önce ayrıldım.
Ne abi? Ne? Kim bu la? Ne bu? Ne istiyor? Amacı ne bunun? Mal mısın oğlum sen? Ne istiyorsun benden lan? Sorunlar var abi çocuğun. Bota git farmla ne olacak kanka sanki? Allah Allah. Ya sabır. Kuleye aldım oğlum. Ne ara döneyim bekle.
İşte buradasın.
Ha red'i mi aldım? Onun ping diyor. Ha. Ha red'i ping şey yapıyor. Desen ya. Nereden bileyim oğlum red buff lazım adama? Nereden bilelim abi?
Nereden bileyim kanka red buff lazım. Ben almıyor zannettim. Baktım red buff duruyor. Adam da yok ortada. Süresine gittim aldım yani. De iş yapıyor bende. Ulti basıp ototak atıyorum ya. Bak bir anda adam base'e gönderdik mesela. Kankam çok ağlıyorsun sen, ez olmaz böyle ha. iki lira ağlıyorsun yani. Fena mental olmuş herif. Sakin dostum. Kendi faker zannetme yani. Uy, Jax tek yedi. Flash da attı bir de üstüne. Syndra T P mi atmış?
Can almanın bedelini unutmayacağım.
Hmm. Güzel kuleye de aldık abi. Yani sakin arkadaşlar, bize maç. Şu Ezreal muteleyin. Muteleyin şu maymunu. Okey yani burası. Kankam sakin bizde diyorum ya. Sakin olsana siz. Tem alamadım bak, kafamı şey yaptınız.
Nasıl yol alacağım hiç aklıma gelmez.
Pink ata ata. Alamadım yani. Çıktılar mı? Okey, sıkıntı yok abi. Sakin. Wave aldık, item de bitti bizim. Bu ne? Eee kesemiyoruz mu kimseyi? Bu ölsün bari.
Tilki gibi çevik.
O ne abi, kimse ölmüyor.
Zihnimde anılar birbirine
Tutmadım. Allah canıma geliyor. Kaç kaç kaç, ultim yok. Abi canlara bak. Sonra nasıl full herkese? Heal bilmem ne varsa varsa yapar.
yaklaş biraz.
Ultim var ya, keseceğim o Soraka'yı bir anda.
Artık anıları çalmayacağım. Yeni anılar işte geliyor.
Allah, bizim skill'ler nereye gidiyor chat? Ha? Bir şey diyeyim mi? Skill'ler fena M S yedim ha. Ondan oldu. Şey M S yedim, F P S yedim. Skill'ler nereye gitti anlamadım bile yani. Şunu alalım ya. Şunu alsaydım bence buraya ölürdü sanki. Güzel. Aldık bunu da. Bunu da aldık. Okey güzel. M S yedim ha. Şuraya tıkladım mouse'u, atamadık oraya. Şey M S F P S düştü bir anda. Baksana iyice düştü. Ne bu? yüz elli beşlere düşüyor.
Olabileceğini görmem çok uzun sürdü.
Bunu çözemedik bu F P S düşme olayını ya. Onu çözmek lazım. Onu bir çözmek gerekiyor. Soraka. Ya şimdi yine eşya var mı bize? Brand var, ben anlamıyorum. Vur şuna.
Baştan olmanın ne demek olduğunu öğrendim.
Vur oğlum, geldim. Allah Allah. Mal mısın nesin ya?
Alemler arasındaki köprüyüz.
Al oğlum hadi al. Zırlama al hadi ya. Büyü alamıyordun ki gerizekalı. Q'm vardı sanki. Wave'i de kaçırdık. Jarvan geliyor. Set geliyor. Ben burada yürüdüm biliyorlar.
Karnı doyanın ruhu da doyar.
Bana oynayacaklar. Ama wave'i itmek istiyorum. Ama ben güçlendim ya. Burada oynarız. Fena güçlendim. Ulti geliyor on saniye. Burada bir de Jarvan bekliyor bence. Aha geldim.
Bu anı unutma. Tilkiden kaçamazsın.
Bu abi.
Eee kanka. Oynamıyoruz mu? Oyna abi. Oyna oyna oyna. Oyna lan oyna lan oyna lan oyna lan. Kes bunu da. Tamam öleyim, sıkıntı yok. Sen kes bunu. Değsin. Tamam bunu da. Bakın buraya. Mesela bakmayın buraya abi. Kaçtı attı. Neyse, okey okey güzel. Bence güzel gidiyoruz chat şu an. Bence gidişat çok iyi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ben öldüm, üç kill aldık. Word bence. Bilmiyorum ki F P S düştü. Arada yapıyor Windows, böyle sağlık işleri var yani. Buraya bir yardım etseniz kule alınırdı ya. Arkadaşlar. Yürü baksana, sapık kule altı gibi vuruyor. Aha es kesti onu. Vur baba kuleye. Bir de yardım etse şu kule düşermiş ya. Udyr var ya çok kuduz. Kuduz. Oh uzun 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 nasıl vuruyor? Tut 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 tut. Tek attı bak. Tek attı gördünüz mü? Cana bak. Aha ölmedi, bir de devam ediyor oynamaya. Ay öldü. Udyur'a bak lan, ne kadar güçlü chat. Harbi çok bozuk lan şampiyon. Birebir inanılmaz bozuk. Alamadı oraya çıkman lazım. Es çık, adam item basarsa ölüyorsun kanka. Es fena mental ya kralım.
Kazanacağını mı sandın?
Benim skill'ler biraz kötü gidiyor, dikkat edin.
Ne tatlı.
Öldün mü kanka cidden? Aferin. Shutdown vermiş, hem de fena shutdown vermiş, geliyor.
Gülüşü hala aklımda.
Ama oraya gelmeyeyim. Çok bir şey ifade etmeyecek gelmem. Yine tutsak daha iyiymiş, neyse. Belki bir kandırdım küçük Atakan'a doğru değil de yukarı yürüdüm adamlar gelmesin diye.
Bir daha
Buraya oynasak ölüyoruz mu? Allah belanızı vermeye yardım edin.
koşalım.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz şekil çukura?
Sana hazırladım.
Oynarım ha. Oynardım da çok şey kaldı. Aa, ne oldu? Yine mi öldü birileri? Jax ölmüş. Bunlar iki top botta da mı iki kişilermiş? Hmm. Bak leveli gördünüz mü? Rodolphe level verdi. Şimdi millet on iki, on üç level, on beş levelim. Ee, biraz daha farm atarsam solo on altı olacağım. Çok iyi. Bu adam burayı açmış. Teleport atmak istemiyorum oraya. Tabii yok değil mi? Aa, arkada bir şey ne oluyor? A M D update update atıyor abi arkada. Yine F P S düşük bir şeyler oldu.
Korkma.
Bilgisayar eğleniyor bende ya. Bilgisayarın canı sıkılmış. Ya da taş taş geçiyor. on altı olacağız chat. Burayı da alırsak. Kimi çıkarsa buradan geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Işıldıyor. Bu orman gibi nefes kesici.
Lan adam ne biçim dodge atıyor lan chat.
Yok mu yalandan? Aha, adam öldü, yarıcan güzel. Sadece ulti W adam yarıcanını aldım ki daha dur. Daha yeni başlıyoruz abi. İzleyin damage'ları benim. on altı oldu. Şimdi bizim çarpacak bu ne?
Bizi çevir.
Tuttum abi. Çarpmadı. Kurdayamaz. Tamam.
Yenilerin mirasını taşıyorum.
Yaklaş lan. Yürüyemiyorum. Sizden W'sun slow'u nerf yedi bu arada, biliyor musunuz? Çok uzun slow atıyor diye. Nerflediler.
Beni bırakma.
Vur abi kuleye.
Değilse.
Oy iyi daha. Güzel yedi. Var mı şey?
Bir dünya beni bekliyor.
Öldü. Aa, oo, oo, ey, Soraka ne yaptın Soraka? Kaç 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 kaç. Benziyorum ben. Soraka adamı sıfırdan fullledi arkadaşlar. Ayakta bası yaptı. Geliyorum.
Yaklaşma.
Ay yemedi yemedi. üç saniye üç saniye oynarız.
Çok şey bıraktım.
Ay ay ay. Ay ay yürüyemiyorum. Kötü girdik. Çıkamadım. İyi, iyi C C attılar. Maske bitseydi iyiydi ya. Tangarı nerfli evet. Ama güzel bence ya. Her türlü iş yapıyor. Az kaldı iteme. dört yüz elli gold sonra bitiyor maske. Ondan sonra bizim içer vurmaya başlıyor arkadaşlar. Şu, şu da çalışacak. İkisi birden vuracak. Şu görüyor musun sen? Öldü ki. Öldü öldü. Lan Brand R at Q at. Ölür zaten. Jax yaklaş. Kaç. Sen öldün. Bir can herif. Tamam. Yavaş oynarsa onu stunlar Brand. Oynayamaz. Oyna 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 oyna. Oyna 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 oyna. Ez. Ez kör ez. Vur abi. Okey güzel. Güzel güzel. Ejder var. Bu da win abi. Bugün var beş yüz L P bir şey. Ne diyorsunuz? beş yüz oluruz. Bakalım dojlar çok güzel ya. Dümdüz yürüyor herif. Tek T P, tek T P, tek T P. Oyna oyna oyna.
Bu anıyı silemem.
Ultim var. Oynarım.
Çok heyecanlı.
Doj moj yok mu kanka ya? Ha? Doj moj yok mu kanka? Dümdüz yürüyorsunuz. Doj atın biraz lan. El oyunuza göre oynayın oğlum. <laughs> Dramacı Apophis'in şeyleri. Kardeşim doj atın, bu nedir ya? Salsana kanka şunu. İtem bitecek. Anladım, ne pis adamsın ya. Neyse base yiyelim. Bence bura base. Burası base, ejder Nash var. Maske alalım. Çünkü maske inanılmaz önemli arkadaşlar. Ulti ile ver programlayacağız onu. Fena fediz ha, çaktırmaya iyi fediz. Duyu da iyi taşıyor gerçi de. beş yüz elli L P mi diyorsun? İnşallah ya. Jax'a mı oynuyor? T P'm yok. Jax yardım edin. Gerçi Jarvan ölür devam ederse. Öldü. Bakar mısın hatta hasara? Bu ne abi?
Der gibi
<laughs> Normal mi hatta hasar arkadaşlar? Allah için bu ne?
ışıldıyorum.
Bu ne oğlum? O, o tipi olsanıza Udyr o tipi. Gördünüz mü hatta hasarı? Bu R P tek attı tek skill'le lan. Adam oyunun hilesini bulmuş. Vallahi hilesini bulmuş oyun. Normal değil bu hasar. Cidden normal değil yani.
Take to G. Bu build kimin build'i kanka?
Biraz
Bak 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 bak. Hasara bak. Bu ne oğlum? Bak ben de üçtem o da işiten, tamam mı? Ben o üç ulti bütün kere bassam anca keserim, adam tek skill'e tek atıyor. Geleyim ulti basayım.
geliyor.
Tuttum abi. Yürüyemiyorum. O ya acımam. Baba yakaladı kenardan. Cukka cukka cukka. Var mı şey? Hadi. Abi biz de cukka olduk. Gerçi ama kazandık burayı. Sıkıntı yok. Devam abi. Setin W yemesek iyiydi de stun yiyince kaçamadık. beş saniye stun yemişim. Ama vuruyor çar yani. Bak maske bir K vurmuş. Oha, aldım maskeyi bir K vurdu aldı gibi. Chat gördünüz mü? bir K. Bu da bir K vurmuş. Bayağı O P. Çok O P bence. Aldım bir K vurdu. <laughs> Lan Kaan. Ne oldu? Bitti mi maç? Hadi bitirek ya. Adamlar kazanamaz. Bota bir upgrade de attık bir de burada. Bir de upgrade koyduk bota. Güzel bir de Vision Ward aldık. Nash hazırlığı. Adam Nash'i tek alıyor değil mi? Ben de alayım lan o diğer. Bir de ben de alayım lan. beş saniye. Ben de alayım lan. dört saniye lan o diğer. Smite atma lan. Şş, dur lan iki saniye lan. bir saniye eyvallah kanka.
Dokuz kuyruğum olabilir ama sonsuz canım var.
Bize de yazdı. Smite attı mı? Atmamış. Paşam Nash'i tek alıyor. Smite atmıyor. Şu build'i ezberleyin. Oynayın sürekli, tamam mı? Build bu arkadaşlar. Trinity, Shojin, Fena hatıratı. Bir itemler yeni değiştirmiş ki birisi kopya çeker yanlış alsın diye. Fena bozuk yani. Bu normal değil. Kule epey direkt tek atıyor.
İnsanlar de doğa yüzyıllar içinde değişir.
Şu kuleleri alalım da bitsin hadi ya. Hadi bitirek. Nereye Rabadon gidiyor? Sinan bu çok garip lan. Niye mana? Nereye bitti mi mana alma işleri arkadaşlar? Alınmıyor mu mana artık? Adam çok garip bir build gidiyor. Enteresan. Burada ward var mı?
Pişmanlıkla yaşama.
Yokmuş. Oynasak mı yerlere ya? Yalandan ha.
Nefes kesici.
Bekle kanka. Ne oldu? Abone mi geldi? Yükleyelim. Oynayalım abi, var mı şeyler? Söyleyemiyoruz. Kaşım var gerçi ama neyse zorlamayalım. Ölüyordum. Abone gelmiş. Kim abone oldu? Aha Okan hoş geldin kanka. Yani izliyor muydun normalde kanka? Oynadık mı buraya?
Tuttum. Tutamadım. Kim oğlum? Faker dodge atıyor ha. Arkaya baksanıza. Sonra Can Şen'e eşya alsam bundan mahvedermişim.
Tilki gibi çevik.
Şş, rahat durun lan. Nerede o set? Arkaya kesiyor. Dur oğlum. Ondan flash attı. Neyse bitti maç. Hadi ölsün. Yes. Güzel. Hadi görüşürüz. Easy oldu ya sanki. Ama bu build evet dediğiniz gibi az vuruyor. Vallahi iyiyiz. Bir West'te bir Grandmaster deniyoruz. İnşallah başarırsak bugün. Gıdım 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 gıdım. Bugün dört yüze doğru gidiyoruz. Udyr'e vereceğim. Adam harbi bir hile bulmuş. Oyun hilesi arkadaşlar, bu normal değil. Ciddi diyorum. Her şey tek diyorsa böyle. Brand'a bak bizden fazla vurmuş. Udyr az vurmuş ama tek atıyor zaten. Adam az ve öz vurmuş. Hani bizim gibi vurmamış abi. Direkt az öz vurmuş çocuk. Size göstermedim de mecbur göstereyim. Challenger bin yüz L P falan kanka. Direkt bin yüz. Yani hasarlar idare eder. Evet biraz hasar düşük. Syndra'ya bakınca tank kasmayalım diye Riot nerflemiş.